Merhaba arkadaşlar, ben Çağatay. Bugün sizlerle Hunger Games oynuyoruz. Herobrine adlı benim sevdiğim bir map'teyiz. Bu ara el çıkaramamaya, oyun çıkaramamaya başladım. Dün üç tane oyun kazandım. Onları da videoya çekmedim. Salağım işte. Nereden bileyim ki kazanacağım, öylesine oynuyordum. Ve üç oyun kazandım. Bugün de hiçbir şey yapamıyorum. Deathmatch'e zor kalıyorum. O yüzden bugün deathmatch'e kaldıklarımı atacağım yani. Gençler, benim chest'ime sulanmayalım. Ananın. Allahu Ekber. Hadi genç, sen orada takıl, ben burada. Tamam, e, şikayetlerinizi okudum. Onları da düzeltiyorum yani. Çalışıyorum. Şu an mesela sesli konuşmaya çalışıyorum. Siz demiştiniz sesli konuş falan böyle. E, sesli konuş dediniz. Aynen. Neyse, tam hatırlamıyorum hepsini. Zaten iki tane mine geldi böyle. Dedi biri, biri şey dedi. Oha. Abi adamı gördüm, dalmadım. Abi zar zor aldık ya. Adamı gördüm böyle nedense. Dalmadım yani. Ç- çok acayip bir şey oldu orada. Adam da salak gibi böyle girdi dibimize, öldü. Şunları at abi ya, at. Bir dakika. Kılıç nerede? Q'ya basacağım ama bir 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 yapmışım. At, at. Y'de gerek yok. Biz de bizim iş, biz işimizi sağlam yaparız yani, öyle y'de ihtiyaç duymayız. Dur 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 dur. Mala bak. Şimdi buna da mal denir yani arkadaşlar, affedersiniz de. Buna da mal denir. Evet, iyi gidiyoruz şu an, bayağı iyi gidiyoruz. iki kill aldık yani. iki kill, iki kill'in dışında da iyi giden şeyler var.
Neyse bu bölüm deathmatch'e kalınca atacağım çünkü yani hem iyi gidiyoruz hem de artık yani evet deathmatch'e de gidiyoruz. Bu video çıktı. İşte şikayetlerinizi dikkate aldım. Mesela şu an sesli konuşmaya çalışıyorum. Aklıma geldikçe ben unutuyorum bazen. Böyle kısık sesle konuşmaya dalıyorum, böyle unutuyorum. Öyle unuttuğum için de bazen kısık sesle konuşabiliyorum. Ee, yeni mikrofon alacağım yarın muhtemelen. O yüzden cızırtı sorunu da gider yani. Zaten arkaya müzik koyduğum için çok cızırtı anlamıyor, anlamıyorsunuz siz cızırtı oluyor mu olmuyor mu diye. Ve deathmatch. Benim klasik taktiği uygulayacağım da. Millet yememeye başladı bu taktiği. Lagır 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 lagır. Evet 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 ve G G kazandık. Videoda çıkmış oldu böylelikle. Evet kazandık. Yay. İnşallah sesim e, yeteri kadar gelmiştir. E, gelmediyse de yani artık yeni mikrofonu bekleyeceğiz. Çünkü bu mikrofon biraz böyle sesi yutuyor, nasıl diyeyim, tam vermiyor konuştuğum sesi. Benim konuştuğum sesi duysanız siz şimdi şey yaparsınız yani gayet rahat duyabilirsiniz. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. İyi günler.